Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda sizlere Black Panther 2 filmi hakkında bir takım açıklamalarda bulunmak istiyorum. Black Panther filminin ikinci versiyonu bildiğiniz üzere Black Panther'i oynayan Chadwick Boseman'ın vefatı sonrasında iyice karmaşık bir hale gelmişti ve bu film aslında çok kısa zaman içerisinde prodüksiyonu tamamlanmak üzereydi. Fakat Chadwick Boseman'ın vefatının ardından bu film tabii biraz askıya alındı ve ileri bir tarihe ertelenmişti. Şimdi filmin nasıl olacağı ve ne şekilde olacağı konusunda insanların aklında pek çok soru işareti var ve bu soru işaretlerini giderme adına bir video hazırladım. Bu videoyu da beğenip yorum yazarsanız altına elbette daha iyi olur. Hazırsanız videoya başlayalım. Arkadaşlar şimdi Black Panther 2 filmi ile alakalı şunları söylemek gerek. Bir kere Black Panther'i oynayacak karakterin değiştirileceği söyleniyor. Yani <clears throat> özür dilerim. Black Panther'i oynayacak karakter artık kadın olacak bundan sonra. Biliyorsunuz kadın karakterler Marvel'da çok fazla sayı artmaya başladı yani. İşte Iron Man'in yeni karakteri Ironheart mesela Riri Williams, o da kadın karakter olacak örneğin. Ya da Miss Marvel dizisi geliyor mesela, o da bir kadın karakter olacak. Yani kadın karakterlerin sayısı gittikçe artıyor ve bu şaşırmayacak bir durum aslında. Black Panther filminin ikinci filminin adı da Wakanda Forever olacak. Yani sonsuza kadar Wakanda isminde. Ve bu filmde aslında düşman olarak da Namor karakteri karşımıza çıkacak. Normalde Namor karakteri aslında Marvel'ın karakteri, normalde iyi karakterlerinden bir tanesi. Çizgi romanlarda öyle görünüyor. Fakat filmde bir nevi anti kahraman tadında karşımıza çıkacak veya normal düşman tadında karşımıza çıkacak. Benim teorim bu konuda aslında Namor'ın Wakanda'daki zenginliklerle alakalı yapmış olduğu planlar çerçevesinde Wakanda'ya saldırması ve yeni Black Panther olan Shuri karakterinin Black Panther kostümünü giyerek Wakanda'daki bulunan herkesle birlikte Namor karakterinin kuracağı ekibe karşı savunması anlamında gerçekleşecek. Tabii muhtemelen filmin başlarında Chadwick Boseman, yani bu karakterin vefat edileceği konu, yani vefat ettiğini bize yansıtacaklar. Yani Black Panther artık erkek olmayacak. Bundan sonra Shuri Black Panther olmaya layık ve ilk başta muhtemelen film bu şekilde başlayacak ve bundan sonra Black Panther kostümünü Shuri giyecek ve tahta Shuri oturacak. Shuri Black Panther kostümünü giydikten sonra tabi düşmanları artmaya başlayacak. Bunların başında da tabi Namor ve Atlantisliler geliyor. Yani filmde Wakandalılar ile Atlantisliler birbiriyle karşı karşıya gelecek ve ciddi bir çatışma söz konusu olacak. Tabi bu film içerisinde Doktor Doom karakterinin de yer alması aslında konuşuluyor ve pek çok söylenti var bu konuyla alakalı. Bu konuda da bir takım açıklamalarda bulunmak istiyorum. Doktor Doom karakteri Fantastic Four filmiyle bağlantılı bir şekilde gerçekleşecek. Fakat belki bu filmde Doktor Doom karakteri çok kısa boyutta yer alabilir. Çünkü filmin tamamı aslında Atlantislilere karşı verilen mücadeleyi anlatacak. Benim düşüncem bu yönde, teorilerim bu yönde. Fakat filmin sonlarına doğru aslında bir Doktor Doom'un ortaya çıkışı da gerçekleşebilir aslında. Ben böyle düşünüyorum, teorilerim bu yönde. Yani kısacası Shuri yeni Black Panther olacak. Kadın Black Panther olacak. Namor Atlantislilerle birlikte Wakanda'ya saldıracak ve Wakandalılar da Namor'a karşı bir savunma gerçekleştirecek. Filmin sonlarına doğru da bir şekilde Doktor Doom ortaya çıkacak ve muhtemelen filmde böyle bir çizgi izlenecek diye düşünüyorum ben. Düşüncelerim bu yönde. Siz ne düşünürsünüz? Acaba düşündüklerim doğru mu? Farklı olaylar gerçekleşebilir mi? Farklı şeyler gerçekleşecekse eğer neler gerçekleşebilir? Düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Birlikte kocaman bir aile olalım. Marvel kanalı sizlerle birlikte büyüyor. Hepinize selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.